Devam edelim. Sayın Gülhan Öz Açık Hocam. Buyurun.
Evet, merhabalar hocam. Hemen paylaşıyorum. Evet hocalarım, herkese merhabalar. Önce kendimi şöyle ufak bir tanıtmak isterim. Ben Doktor Gülhan Öz Açık, doktoramı dil ilişkileri, dil aileleri ve özelde Altay dilleri üzerine yaptım. Ve bununla ilgili çalışmalar yapmaya devam ederken önüme çıkan bazı sorunlar oldu. Bugün bu sorunlar üzerinden size bir sunum yapacağım ama esasen bu çözümlenmiş bir sorun değil, sorunun ifşa edilmesi gibi bakabiliriz. Tabii çok spesifik bir alan olduğu için Altay dilleri konusu birazcık önden bilgi vermem gerekecek. Önce dil ailesi konusuna değinmek isterim. Çünkü çok nasıl söyleyeyim, halk arasında akademisyenler de dahil olsa bile çok bilinen bir konu değil. Daha böyle doğrulanmamış, bilimsel olmayan bilgilere dayalı bir konu. Dil ailelerinin nasıl oluştuğu, kökeninin ne olduğu, hangi dillerin birbiriyle akraba olduğu konusunda çok fazla görüş var ve bu görüşlerin içerisine bilim insanlarının bilimsellikten de ziyade bir devlet politikası veya daha böyle milli duygularla yaklaşmasından dolayı da bilimsellikten uzaklaştığını görüyoruz. O yüzden bu yöntemlere değinmek isterim ki yöntemlerden önce daha doğrusu şunu söylemek isterim. Diller arasında birçok katmanlı ilişki söz konusudur. İnsan tarihi kadar eski olduğu için tabii ki insan arasındaki ilişkiler dillere de olduğu gibi yansımıştır. Bunlara baktığımız işte tarihsel, bölgesel, tipolojik, gramatik ya da tesadüfi ya da genetik ilişkiler söz konusu olabilir ve diller eski bir tarihe dayandıkça bu ilişkiler farklı farklı versiyonlarla bir dil ailesi üzerinde gerçekleşebilir. Biz bugün etnoloğa baktığımızda biliyorsun, bilmiyorum takip ediyor musunuz ama Ethnologue bugün dünyadaki dil fişlemesini yapan en büyük oluşum. Dünyada konuşulan veya yazı diline aktarılmış bütün dilleri bütün özellikleriyle fişleyen bir bilimsel kuruluş. O yüzden son derece güvenilir bilgileri de var. 141 dil ailesi olduğundan bahseder ve en büyük dil ailelerini ekranda görüyorsunuz sıralar. Fakat şu var ki Türkçenin içerisinde olduğunu iddia ettiğimiz bir grup bilim insanının iddia ettiği Altay dillerini bu diller arasında yer vermez. Bu özellikle altını çizmek istiyorum. Çünkü Türkçe hangi dil ailesine aittir dediğimizde öncelikle birinci yanlışımız Ural Altay dilleridir. Milli Eğitimde hala bu şekilde öğretildiği için ki Ural Altay dil ailesi diye bir dil ailesi yok. Altını özellikle çizmek isterim. İkinci yanılgımızsa Altay dilleri ailesine aittir demektir. Bunu yanılgı diyorum çünkü şöyle, Altay dilleri teorisi henüz bir teori, kanıtlanmış bir hipotez değil. Ne reddedilebildi ne kabul edilebildi. O yüzden de gördüğünüz üzere Ethnologue'daki dil aileleri listesinde adı dahi geçmez.
Peki dil ailelerini biz ortaya çıkarmak için ne tür yöntemler kullanıyoruz? Çok fazla yöntem var. Özellikle 20. yüzyıldan sonra disiplinler arası çalışmalarla birlikte farklı disiplinlerin de yöntemlerini dil ailelerinin oluşturulması için kullanıyoruz ama ne olursa olsun en eski yöntemlerimiz en güvenilir sonuçları veriyor. Bunlar karşılaştırmalı tarihsel dil bilim, rekonstrüksiyon, glottokronoloji, leksikoistatistik ve etimoloji gibi özel yöntemler ve her biri bağımsız olarak uzmanlık isteyen alanlardır. Bunların ne olduğunu şöyle kısaca bahsedeceğim. Karşılaştırmalı dilbilim en popüler olanıdır. Bu arada Türkiye'de de en çok çalışma yapılan alanlardan birisi. Dünyada da yine keza öyle. İki dilin, bu diller aile üyesi olabilir veya farklı dil ailelerine ait olabilir. Eş zamanlı veya art zamanlı karşılaştırılmasının yapılmasına esasına dayanır esasen. Fakat çok ciddi ölçütleri vardır. Bu ölçütlere uyularak yapılmadığı takdirde bilimsellikten söz edemeyiz. Ama burada süremiz çok kısıtlı olduğu için ben çok detaylı bilgi veremeyeceğim ama yazımda olacak detaylı bilgiler orada paylaşabileceğim bu özellikleri. Diğeri etimolojidir. Yine en popüler alanlarımızdan birisi. Etimoloji aslında sözcüklerin köken bilgisini araştırarak hangi geçmiş varyantlardan günümüze geldiğini söyler. Bize ata versiyonları aslında söyler. Ama çok popüler olmasının nedeniyle biraz da bilimden uzaklaşan bir alandır. Biz mesela halk etimolojisi diye bir şeyden de bahsederiz. Nedir? Çağrışımsal benzetmeler yaparak dillerin ya da sözcüklerin ata dili versiyonlarını oluştururken biraz daha bilimden uzaklaşırız. Ne gibi işte Kızılderililer Türktü, dilleri Türkçeydi gibi ya da İskandinav halklar için benzer şeyler söyler, işte Vikingler Türktü gibi. Neden? İşte birkaç sözcüğün benzerliği üzerine etimolojik çalışmalar, çalışma demeyelim ama araştırmalarla bu tarz şeyler yapılır. Biraz popüler bir bilim alan olduğundan dolayı dediğim gibi bilimden uzaklaşır ama etimolojinin de kendi içerisinde çok fazla ölçütleri vardır. Bu ölçütlere uymadığı takdirde bilimsellikten söz edemeyiz ama etimolojinin en önemli alanlarından birisi rekonstrüksiyon. Hızlıca bundan da bahsetmek isterim. Rekonstrüksiyon sözcük olarak daha aşina olduğumuz bir sözcük çünkü birçok bilim dalında kullanılır. Yeniden yapılandırmadır aslında Türkçe karşılığı. Bu da şu demek oluyor, biliyorsunuz dünya tarihinde yazı çok eskiye gitmiyor. Bildiğimiz ilk yazılı metinler Sümerlere kadar gidiyor. Ki Sümerlerden sonra devam eden bugün hala var olan çağdaş ülkelerin dillerinin tarihi de maalesef yazılı tarihi de çok eskiye gitmediği için dillerin geçmişteki versiyonlarını biz sadece tahmin edebiliyoruz ama bu tahmin bilimsel yöntemlere dayalarak dayalı olarak yapılıyor. Bunu da rekonstrüksiyon diyoruz. Bir dildeki sesler, biçimler, anlamlar nasıl değişebilir, nasıl değişmiştirin sorusunu veren yapıdır. Ama rekonstrüksiyon bugün biraz daha farazi kaldığı için birçok bilim insanınca da çok güvenilir bulunmaz. Çünkü olmayan bir yazılı metnin dilini tahmin ediyorsunuz. Bundan binlerce yıl öncesinde var olan insanların kullandığı dilin tahmini olarak var olduğunu söylüyorsunuz. Bu da bir tık bazı bilim insanları açısından güvenilir bulunmamakla birlikte şu an dil köken çalışmaları veya dil aileleri çalışmalarında en çok tercih edilen yöntemlerden birisi. Kendi içerisinde dediğim gibi ilkeleri var ama bunlara çok değinemiyorum süremiz kısıtlı olduğu için. Bütün bu yöntemleri kullanarak dil ailelerini oluşturuyoruz. Dil ailelerini oluştururken birçok ölçütümüz var. Tekrar tekrar aynı şeyi söylüyormuş gibi oluyorum ama öyle hani birkaç ilke tuttu diye bunlar dil ailesidir diyemiyoruz. İşte Altay Dilleri teorisinin en büyük sorunu budur. Çok ciddi tikler alır böyle checkliste. Fakat totalde baktığınızda oran çok düşüktür. Dil ailelerini oluşturmak o yüzden birazcık emek ister. Buraları bir tık hızlı geçip Altay Dilleri teorisinin ne olduğundan bahsedeceğim. Altay Dilleri teorisinin kurucusu Strahlenberg olarak bilinir. Kendisi bir asker olarak Rusya içerisinde, Sibirya içerisinde görev yaptığı sırada diller arasındaki benzerlikleri keşfeder ve bunların bir dil ailesine ait olduğunu iddia eder ve işte biz bugün Türkiye'de hala yanılgıyla söylediğimiz Ural Altay Dil Birliği'nden bahseder. Tabii ki bu çok ilkel bir çalışmanın sonucudur. Fakat 19. yüzyılın ortalarına artık geldiğimizde tam bilimsel bir çalışmayla Ural ve Altay dillerinin aslında hiçbir akrabalığı olmadığı ortaya çıkar. Bu arada Ural dilleri nedir diye kafanızda soru işareti olabilir. Çünkü sanırım aramızda çok dil bilimci yani dil üzerinde çalışan yok. Ural dilleri bugün Finugor dilleri dediğimiz hani en yaşayan meşhur yaşayanı Macarca. Bugün bu tartışmaları da duymuşsunuzdur. Macarca Türk mü ya da Macarlar Türk mü tartışması. Sebebi buradan gelir. Tipolojik olarak çok benzer bir aileyiz fakat dediğim gibi ilk amatör çalışmalarda akraba olduğumuz düşünülse de bugün kesinlikle ve kesinlikle akraba olmadığımız biliniyor. Schott yine alanın çok önemli çalışmalarından birisidir ve bugün Altay Dilleri teorisinin pozitif tarafında duranlar, yani savunucuları tarafından en büyük veriyi ve kendisi verir. O da Çuvaşça, bilmiyorum hiç duyuldu mu dinleyiciler arasında ama Çuvaşça diye bir Türk dilimiz var. Son derece izole bir dil. Bugün Rusya sınırları içerisinde özerk cumhuriyet olarak yaşarlar. Çuvaşça'daki ses özellikleri bizi diğer Altay dillerine bağlayan özelliklere sahiptir. Ne demek istiyorum? İşte biz Türkçe'de işte kız derken sonunu Z ile bitiririz. Bizim dışımızdaki bütün Altay dilleri hır diyerek R ile bitirir. Sadece Çuvaşça onlar gibi davranarak hır der mesela. Anlatabildim mi? Yani Türkçedeki Z sesinin karşılığı hiçbir Altay dilinde yokken sadece Çuvaşça'da vardır. Bu da bizim Altay dilleriyle eğer varsa bir akrabalığımızı kanıtlayan tek Türk dili olmasıyla önemlidir. Bu açıdan Schott'un yaptığı bu çalışma tabii ki teorinin yönünü değiştirecektir. Peki Altay dilleri dediğimizde hangi diller aklımıza gelmeli? Onu da hızlıca söyleyeyim. Bugün Altay dilleri ailesi vardır ve yoktur arasında bir tartışma var ama Altay dilleri vardır diyenler arasında da bir fikir uyuşmazlığı var. O da şu, bir grup araştırmacı Altay dilleri vardır, evet öyle bir ailemiz var ama bunlar sadece Türkçe, Moğolca ve Mançu Tunguzca dilleridir derken bir grup araştırmacı der ki hayır, evet Türkçe, Moğolca, Mançu Tunguzca vardır ama Korece ve Japonca da bunun içindedir diyerek biraz daha büyütürler aileyi. Yani hem teoriye olumlu ve olumsuz yaklaşma olduğu gibi hem de olumlu yaklaşanlar arasında görüş farklılığı devam ediyor. Gördüğünüz üzere hararetli bir tartışmanın devam ettiği bir dil ailesinde Türkçe Altay dillerine üyedir demek birazcık riskli gibi görünüyor. Çok ünlü çalışanları var. Türkiye'den de var tabii ki. Türkiye'de şu an Altay dilleri çok popüler bir konu değil. Çok tercih edilmiyor çünkü çok zor bir alan. Ben bu açıdan aramızdaki bütün hocalara seslenmek istiyorum. Yönlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü biz takip eden durumdayız batılı çalışanları. Çünkü Türkiye'de tercih edilmiyor. Tez konularında da bugün YÖKTEZ'de bir araştırma da yaptığınızda rekonstrüksiyon, etimoloji veya dil aileleri üzerine neredeyse hiç çalışma yapılmıyor. Ama Talat Tekin Hoca belki duymuşsunuzdur, çok meşhur bir hoca, tabii vefat etti ama Türkiye'deki en büyük temsilcilerinden birisidir ve bugün Talat Tekin Hoca'nın yaptığı çalışmalar Batı'da kabul görmüş ve literatüre kazandırılmış çalışmalardır. Uzatmadan hızlanıyorum, sürem çok kısıtlı olduğu için. Altay Dilleri Teorisi bu kaotik anlaşmazlıkların sebebiyle bir yerden sonra durduruldu. Çünkü bir çözüm olamayacağı, yeni bir veri elde edilemediği için, dil verisi elde edilemediği için ve uzmanlar mevcut verilerle bir kanıt ortaya sunamadığı için bir dönem çalışılmadı uzunca bir süre, yaklaşık bir 200 sene bu alanda çalışma yapılmadı. Ne Batı'da ne ülkemizde yapılmadı. Ancak 2000'li yıllara geldiğimizde iki önemli eser yayımlandı. Biri Johansson'un, biri de Starostin Dibomudrov'un yayınladığı iki yayın. Bu yayınlar sonrasında 2000'lerden sonra bu Altay Dilleri Teorisi konusu tekrar gündem oldu. Çünkü son derece İddialı ve dikkat çekici iki çalışmaydı. Johansson Hoca'nın yaptığı çalışma şunu kastediyordu. Dil ilişkilerinde biz akrabalığı belirlerken bugüne kadar hep ses benzerlikleri ya da anlamsal benzerlikler üzerine ya da söz varlığı benzerlikleri üzerine çalışırken Johansson Hoca dedi ki hayır, Türkçe'de en güçlü yapılar biçim bilgisidir, biçimlerdir, morfemlerdir. Haliyle biz bunları araştırmalıyız ki bunlar arasında bir benzerlik varsa akrabalık vardır diyebiliriz. Çünkü sesler hızlı değişebilirken biçimler daha dirençli yapılardır dedi. Diğer eserse biz EDAL diye kısalttığımız Altay Dillerinin etimolojik sözlüğü. Bu sözlük özellikle çalışmaların hızlanmasına şöyle sebep oldu. Yayınlanan sözlükte Altay Dilleri teorisi kabul ediliyor. Mevcut yaşayan çağdaş dillerin ana versiyonları tasarlanıyor rekonstrüksiyonla ve bir de Proto Altay, yani ana Altay dediğimiz dilin, yani en eski atanın da söz varlığını hazırlıyorlar. Tabii ki bu birazcık ütopik geldiği için ciddi bir kaynamaya sebep oluyor ve üzerine çok fazla tenkit yazısı yayınlanıyor. Böylece 2000'li yıllardan sonra Altay Dilleri konumuz tekrar gündeme gelmiş oluyor. Şimdi benim anlatmaya geldiğim kısma gelirsek şöyle bir durumumuz var. EDAL bizim için çok önemli, çok kıymetli bir eser. Evet, her ne kadar çok fazla tenkit almış bir sözlük olsa da içerisindeki veri çok fazla. Yani bütün diller taranarak Moğolca, Türkçe, Mançu, Tunguzca, Japonca ve Korece bütün dillerdeki bu Altay dilleri olduğu iddia edilen dillerdeki veriler taranarak listelendiği için çok ciddi bir veri kaynağı bizler için, özellikle Altaistik çalışanlar için. Fakat gelen tenkitlere de uygun olarak bazı hatalar var. Bu çalışmanın özellikle incelenmesi gerektiğini savunan taraftayım ben. Ama tabii hacimli de bir eser, 2800 madde başından bahsediyoruz. Belki yine master ve doktora tezleriyle incelenerek bir şeyler ortaya çıkarılabilir ama benim yaptığım incelemeler sırasında bir benzerlik ve yanlış olabileceği, yalnız iddia değil, biraz iddialı olur ama şüpheli bir şey yakaladım. Bunu söylemek istiyorum. Ana Türkçe kıymak, kırmak ve kıpmak. Biz bugün kıpmayı kırpmak olarak kullanıyoruz R'li versiyonda. Ana Türkçe'de böyle bir eylemden bahsederler ve bunları tasarlarlar ve şimdi sizler için birazcık karmaşık görünebilir ama orada gördüğümüz şeyler Türk dillerinde, diğer Türk dillerinde var olan yapıları söyler, varyasyonları söyler. Ama totalde bize iddia ettiği bu görselin şey şu: Ana Türkçe'de kıymak, hani bugün Kesmek anlamında kullandığımız, işte kırmak, yine kırım, nasıl söyleyeyim, işte kıran geldi falan denir. Hani böyle çok sayıda ölümün gerçekleştiği o sözcük ve kıpmak, aslında makasla kestiğimiz kırpıştırmak anlamındaki kırpmak sözcüğünden bahseder. Bunu da Altay dillerinin hepsinde var olduğunu iddia eder. Ama şimdi şöyle baktığınızda PA diye kısaltılan şey Ana Altayca demek. Ana Altayca'da birleştirdiği köke baktığımızda benzerlik oranları birazcık riskli ve iddialı görünüyor. Baktığınızda Tunguzca, Türkçe ve Japonca'da benzer bir şey olduğunu söylüyor ama gördüğünüz diğer üyeler yok. Moğolca yok, Korece yok, Mançu Tunguzca yok. Gerçi Tunguzca var ama Mançuca'dan örnekler yok. Buradan da şunu söylüyor çünkü bu dil ailesi söz konusuysa ve varsa Türkçe ve Moğolca arasında çok ciddi bir benzerlik ve söz varlığı paylaşımı varken orada bu yok. Bu durumda Türkçe kıymak sözcüğünü burada biraz ite kaka yapmak gibi görünüyor. Devamında baktığımızda kırmak sözcüğü, bugün yine kullandığımız, hala aktif olarak kullandığımız sözcüğe baktığımızda tam bir uyum görüyoruz. Bu sefer üyelerin tamamında hem ses bilimsel açıdan hem anlam bilimsel açıdan tam bir denklik söz konusu. Bu kadar denklik olması ortaklığı çağrıştırıyor da olabilir. Çok yoğun bir dil ilişkisini de çağrıştırıyor olabilir. Çünkü özellikle ödünç alınan sözcüklerde muhafazakarlık daha fazladır. Yani ödünç aldığımız bir sözcüğü ses bilimsel olarak veya anlam bilimsel olarak çok fazla değiştirmeyiz. Neden? Çünkü o bize zaten emanet olarak farklı bir dilden verildiği için onu kalıp olarak alırız, ses ve anlam olarak. Buradan da baktığımızda bu belki, dediğim gibi belki çok iddialı olur çünkü net bir şey söylemek ama alıntı bir sözcük gibi, diller arası alıntı bir sözcük gibi görünüyor.
Hocam, süremiz bitmek üzere, yani biraz açtık.
Efendim. Hemen topluyorum hocam. Çok hızlı son örneğimdeyim zaten.
Evet. Tamam.
Bunu da o zaman geçeyim. Burada da yine baktığımızda Tunguzca, Moğolca ve Türkçe dışında diğer dilleri ulaşamıyoruz. Bir başka şüpheli sözcüğümüz bugün kıyı, hani sahil kıyısı anlamında kullandığımız sözcüğü de baktığımızda bu köklere bağlanmadığını görüyoruz. Sonuç olarak ben hemen hızlıca topluyorum hocam. Çok özür dilerim açtıysam. EDAL tabii ki çok kıymetli bir yapı olabilir ama EDAL'ın içerisinde incelenmesi gereken çok fazla şüpheli durum olduğunu, Altay dilleri çalışmalarını biraz hızlandırmak ve yeniden ivme kazanmasını sağlamak adına bu çalışmalara bizlerin ana dil konuşucularının destek vermesi gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü özellikle ağızlarda yaşayan versiyonlar bu dilin, bu sözlüğün içerisinde yok tabii ki, her şeyde güncel Türkçeyi, yani resmi Türkçeyi ya da resmi dilleri tercih ettikleri için ağız özelliklerini görmüyoruz. O yüzden bizlere, yerel konuşuculara, yani dilin ana dili sahiplerine bu tarz çalışmaları yapmaları konusunda bir yönlendirme yaparsak daha fazla sonuç bulabiliriz deyip topluyorum.
Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Uzattıysam da gerçekten kusuruma bakmayın.
Estağfurullah hocam, çok teşekkür ederiz bu değerli çalışmanızı bizimle paylaştığınız için.